Hepinize merhaba, birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet abi. Şimdi ne yapacağız? Uyuyacağız. Uyuduk. Yok, uyumamıştık. Şimdi şöyle uyuyalım abi.
Partizanlık uğruna e, bir
Yeter abi bu kadar. Ha tamam.
Yaramazlık çocuklar ama
Şimdi bu şeyleri bırakacağım abi. Geç sen şuraya. Bunlar var. Altın elma. Altın elma savaşçı şeyim olduğu için. Kartopu oynamaya gideceğiz abi. Şimdi abuk koyuyoruz. Her şeye bunları koyduk abi. Tamam. Burada tatlımız var. Tatlı tatlı tatlı. Tahtayı da tabii ki de ta odun taş bölgesine koyacağız. Evet. Şimdi zırhları montum daymış. Yok, bu benim zırhım montum. Evet. Çok Evet arkadaşlar. Ee, şimdi abi şimdi abi şunu Skyblock'a götüreceğim. Evet abi, Skyblock'a gidiyoruz. Skyblock. Orada oynayacağım abi. Şu an hadi hadi. Hadi ya. Evet abi. Şu an iki ya. Şimdi şuradan yanlış yaptım. Altın. Altın. Altın olacak. Altın olacak. Bir tane de altın kılıç. Evet. Abi ben abi ben büyülü bir şey büyülü yapacağım. O yüzden şey de alıyorum. Ana, ana, kılıç gitti, kılıç, kılıç. Kılıç, kılıç, kılıç. Nasıl quit? Şimdi ondan olacağım. Son yerime telefon yapacağım. Evet abi. Şimdi büyü masası. Büyü masasına Şimdi her şeyimi büyülü yapmak var. Son seviye büyülü. Son seviye kask. Kasklarımı büyülesem mi ya? Yok ya. Tamam. Bu şeylerimi büyüleyeceğim. Elmas büyülü şey. Olamaz. Şimdi benim bir tane kılıcım var. Onu da büyülü yapacağım. Son seviye. Hmm. Tam iyi büyülü yapak. Yaydan büyülü. Son seviye. Şimdi abi bak bir şuraya koyalım. Tamamdır. Abi. Şimdi bunu da koyacağız. Savaşçı yerime. Şimdi abi altın kılıç alacağım. Altın kılıç. Evet. Altın kılıç alalım. Güzel. Şimdi abi şimdi ne olacağı şeydir. Maske böyle. Böyle abi. Abicim. Evet abi. Şimdi bunu büyülememiz gerek. Her şeyden şunu alalım. Ve büyüleyelim. Dört. Şimdi montumu giyeceğim. Evet. Sonrakinde şey yaparız artık. Zırhımı da şuraya koyayım. Koyayım, koyayım. Evet, koyduk. Evet abi. Şimdi dışarı çıkıp biraz kartopu oynamanın zamanı geldi. Kılıç test etmek istiyorum. O yüzden abi creeper var. Kafamı Arkadaşlar son anda kurtardım. Patlama diye. Ama patladı. Maalesef abi ya. Yedek ev gitti. Neyse boş ver. Geri yaparız abi. Sıkıntı yok. Abi ya. Creeper patladı ya. Duramadı, patladı işte arkadaşlar. Biz ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Eve tekrar yaparız. Zaten yapılmayacak ne var ki? Alt tarafı üç beş şey koyacağız. Sonra da bitti. Bravo. Şuraya koyalım. Zaten içinde alınmış yataklarımızı alınmış. Geri, geri tamir edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Abi duramadın değil mi? Duramadın, patladın değil mi? Uf, arkadaşlar duramadı, patladı işte. Biz ne yapalım? Biz girelim bak. Kartopu da oynayamadık ya. Üf. Ya gitti ya. Gitti ev ya abi. Üf, ne yapacağım ben şimdi? Üf. Üf üf. Ya. Evet, siz kalıyordum ya. Ha, ben çıkayım buradan. Neyse. Kapat şurayı. Burası ölüm döndü. Neyse boş ver amına koyayım. Ölümden döndüm ya.
Evet, zırhlarımı da güçlendirmem gerek yani. Yani daha yapacak bir şey yok. Zırhlarımı güçlendirmem. Güçlendireceğim. Çok güçlü olmadığımız için şey yapamıyoruz. Bu da olmuyor burada. Çok sıkıyorum değil mi? Şu anda kafayı yiyeceğim abi. Şimdi de sen gör bakalım. Kim neymiş, kimmiş? Allah Allah. Geç kardeşim şuraya üçe. Gel kardeşim sen de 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 üçe. Her şey üç abi. Şimdi bunu üç yap. Tamamdır. Her şey iyi. Evet, tamam. Her şeyimi buraya koyuyorum. Zırhımız çok iyi. Şimdi e, zırhımı şuraya, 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 şunları da buraya, şuraya, buraya, buraya, şunları da buraya, buraya, şuraya, buraya, şunları da buraya, buraya, oraya, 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 buraya, şuraya. Uf, kalktım. Neyse boş ver. Uyandık yine. Pis, pis. Göstereyim gününüzde.
Dört, altı, altı, elmas kılıç, büyülü, şey, beş, ok. İşte. Şimdi sen gününü göreceksin. Altımızda var. Sen şimdi görürsün gününü. Oho. Çok değil. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çok nerede? Evet. Oh. İşte bu. Bu fırtına çok olur nasıl? Onu söyleyeyim bebe. Baksana bir vursam ölüyor. Hop şöyle şurada odunlar var. Odunlar kesmek. No is. Hadi bye. Abi bunlar hiç şey demeyecek. Ne haber kanka? Ananı sen kime? Gel sen kime şey atıyorum lan? Sinirlendirmeyin lan bana. Allah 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 Allah. Sinirlendiriyorlar insanı. Böyleler işte. Gelinin anasını neyse boş ver. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abi görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar e, şimdi çok iyi bir oyun bu. Şimdi deneme bir iki yapacağız. Yani şimdi bak bak bak. La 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 la. Hepsini dıkşın dıkşın dıkşın. La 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 la. Evime kartopu. İşte bu. Gel bakalım, gel bakalım, gel gel. Sen gel aga. Aga. Aga aga. Bugu. Bugu bugu. Anasını bak dusugu. Anasını siktimin çocuğu bu bu. Bu bu. Bu bu. Bu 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 bu. Şimdi motoru çıkart. Çek lan oradan. <laughs> Arkadaşlar çok komikti ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz ve görüşürüz ve bye bye.